Evvel her iki aile içinde hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hiç bekletmeden nikah merasimine geçmek istiyorum. Evet, gelin kızımız. Adınız, soyadınız.
Demet Demir.
Yakışıklı damat, adınız, soyadınız.
Seçkin Karadeniz.
Evet. Evet, değerli çiftimiz, nikah memurluğumuza yapmış olduğunuz müracaatta birbirinizle evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Bizlerin yapmış olduğu incelemede evlenmenize engel herhangi bir hususun olmadığını gördük. Şimdi çok değerli misafirler, çok değerli şahitler ve benim huzurumda birbirinizle evlenmek istediğinizi sözlü olarak beyan edeceksiniz. Evet, kıymetli gelin Demet kızımız, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Seçkin Karadeniz Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Kıymetli Seçkin kardeşim, sen de hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenle Demet Demir kızımızla evlenmek istiyor musun?
Evet.
Şimdi birbirinden değerli, çok değerli şahitlerimiz var. Onların da şahitliklerini alalım. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, ben de şahitlik ediyorum ve Cenab-ı Allah'tan iki cihan saadet diliyorum. Mutlu olun inşallah.
Tebrik ediyorum. Şahit oluyorum. Mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Allah iki cihanda mesut ve bahtiyar etsin.
Şahidim Allah mesut etsin.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Rabbimden iki cihanda da saadet diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, iki cihan saadet diliyorum.
Efendim ben de Demir ve Karadeniz ailelerinin iki güzel evladına, iki kıymetli ailenin iki kıymetli evladına mutluluklar dileyerek ve büyük bir memnuniyetle mutlulukla şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Her ikisine de şahitlik ediyorum ve mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Allah mutluluğunuzu daim etsin, sağlık sıhhat içerisinde.
Ben de şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Mutlu olun inşallah.
Evet, birbirinden kıymetli şahitlerimizin şahitliğini aldık. Şimdi imzalarımızı atalım. Buyurun.
Çekiyorum böyle. Önüne gelmiş, ne yapayım ben? Kaçırım kaçıramadım ki.